Naat Hazreti Muhammed'e. Efendim, hayat suyum, önderim, peygamberim. Senin yolunda yürür, sana bağlıyım derim. İsmuhu Ahmet'sin sen, alemlere rahmetsin. İyilere öndersin, kötülere hep sessin. Efendim, hayat suyum, önderim, peygamberim. Senin yolunda yürür, parola cihat derim. Taşlar seni zikreder, yiyecekler zikreder. Ağaçlar sökülerek hep yanına gelirler. Beş parmağın beş musluk ve akıverdi sular. Stop diyen düşmanlar oracıkta durdular. Cebrail selam verdi kırmızı et zehirli. Öldürmek isteyenler gaddar, insafsız, kirli. Bir insanı öldüren, ah herkesi öldürür. Bir insanı dirilten, insanlığı diriltir. Efendim, hayat suyum, önderim, peygamberim. Senin yolunda yürür, sana biat ederim. Kur'an okuyan diller seni her gün anıyor. İnananlar seninle Bedir'de savaşıyor. Ötenin ötesinden bize kutlu haber ver. Surlar uzun ve yüksek ve bunun adı zafer. Usumuzda çok canlı, Hayber, Uhud ve Hendek. Bu savaş, kutsal savaş, sürecek ölene dek. Bahtımız bize gülsün, senin aşkınla yandık. Bize kutlu muştu ver, yolumuzu aç artık. Senin aşkın çok latif, insanları sevmek hoş. İnsanları sevmeyen hayatta yaşıyor boş. Yaşamak işte böyle, herkese olur hafif. Senin aşkın çok latif, senin aşkın çok latif. Kokunu almak güzel, ismini duymak güzel. Yağmurlar yağar işte, zemzemle yunmak güzel. Kabe'nin etrafında bir mahşer provası ve Mescid-i Aksa'dır Kudüs'ün altın tası. Miraç öyle güzel ki sen Kur'an'ı getirdin. Müminlere beş vakit namaz hediyem dedin. Efendim, hayat suyum, önderim, peygamberim. Önüme kim çıkarsa Allah için ezerim.
Göz nurdur, çıkan gözü yerine sen koyarsın. Gök sofrasında konuk ve yalnızca sen varsın. Önüne gelir dünya, ellerinle itersin. Sen ümmetim diyerek bize dua edersin. Sen bakınca ay parlar, aniden güneş parlar. Sen bakınca saçılır yeryüzüne atomlar. Ellerinin değdiği yerlerde gül bitiyor. Ceylanlar peşindedir, sana selam veriyor. Efendim, hayat suyum, önderim, peygamberim. Allah için ölmek var, parola cihat derim. Ol mahi, ol haşir sen, derdime dermansın sen. Canım sana fedadır, aşkıma fermansın sen. Allah'ın sevgilisi sensin ey Habibullah. Herkesin sevgilisi sensin ey Resulullah. Melekler göğsünü açıp kalbini yıkadılar. Şeytanın gövdendeki nasibini aldılar. Benim aşkım efendim, iki gözüm sultanım. Senin aşkın olmasa dünyada ne yaparım? Dünyada ne yaparım? Ben Allah'a secde eder, yalnız ona taparım. Senin aşkın olmasa dünyada ne yaparım? Senin aşkın olmasa dünyada ne yaparım? Ey vahiy kibriya, Allah'ın sevgilisi! Sana gönül verdim ben, oldum Allah delisi. Elini uzat bize, tut artık elimizi. Zemzem suyuyla yıka kirli bedenimizi. Kalbimiz arı, duru, temiz ve de ak olsun. Kalbimiz senin aşkın, Allah aşkıyla dolsun. Ey hikmetin elçisi, ey imanın sembolü, sensin zühre yıldızı, sensin kilap sümbülü. Abbas, Hamza, Abdullah sana dua ediyor. Ümmü Hakim el-Beyda yeniden diriliyor. Ebu Talip üstüne kıl kondurmaz titrerdi. Asaletin timsali seni korur severdi. Yazın Şam, kışın Yemen kervanlarla giderdin. Tam 12 yaşında ticareti öğrendin. Bahira adlı rahip yüzünde ayı gördü. Bu peygamber olacak, kader ağını ördü. Sakın haşama gitme, orada öldürürler. Bahira böyle dedi, zalimdi Yahudiler. Abdullah İbni Selam Muhammed'i anlattı. Müslüman olunca işte böyle şerefi arttı. Bu kamil olmuş dini Bahira öğretemez. İslam'ı o öğretti, Muhammed'e diyemez.
İki gözüm, sultanım, benim canım efendim. Düşmanlar sanmasın ki ben işte sendeledim. Sen iste gök yarılsın, sen iste yıldız düşsün, sen iste şerler bitsin, sen iste rahmet düşsün. Efendim, hayat suyum, önderim peygamberim. İstersen nara atar, koşar cenge giderim. Beni yıka diyenler hepinizi yıkarım. Dişimi gıcırdatır, yumruğumu sıkarım. Müslümanlar kardeştir, ben bunu biliyorum. Zulmetmeyin kimseye, eşitlik istiyorum. Hıyanet kol gezerken kan dökmek istediniz. Müşrik korkusuyla siz Allah Allah dediniz. Parya ettiniz beni, göz hapsinde tuttunuz. Cehennemdir sonunuz, şimdi hapı yuttunuz. Tüm yeryüzü mescittir, ben bunu biliyorum. Varsa takvanız işte yeterlidir diyorum. Ravza-i Mutahhara Fatihalarla dolsun. Yönümüz ve rotamız yalnızca İslam olsun. Kabe Allah'ın evi, Kabe kıblegahımız. Sırat-ı müstakimde arşı tutar ahımız. Muhammed ışık ve nur, dedem ondan el almış. Ve Şeyh Hasan Izraki her gün artan şan almış. Muhammed'i kalbimde sır gibi saklıyorum. Kötüyü diken gibi her gün ayıklıyorum. Sensin güneş ışığı, sensin ay ve gezegen, yıldızlar ve kainat, sensin bizi çeviren. Kimin şanı var ise hepsi senden bilirim. Okurken bu Kur'an'ı yeniden dirilirim. Kur'an kitabım benim, Muhammed peygamberim. Bu kitabın üstüne bütün vaadim yeminim. İsmini anarken ben oldum işte cengaver. Canımız sana feda, Muhammed son peygamber. Önüme her hizmeti koyanlara şaşarım. Muhammed benim dedem, her zorluğu aşarım. Dilimde Allah adı, kalbimde sevgim vardır. Ebu Bekir Sıddık'le Ömer'e dünya dardır. Senin aziz ruhuna sureler okuyorum. Hatimler indiriyor, kilimler dokuyorum. Efendim, hayat suyum, önderim, peygamberim. Senin yolunda yürür, sana bağlıyım derim.